Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere çok değerli bir bilgi aktaracağım. Ee, öncelikle içerisinde bildiğinizi varsayıyorum ya da hiç bilmeyen arkadaşlarım olabilir. Bununla ilgili TradingView'de nasıl analiz yapabiliriz? Nasıl bunları öğrenebiliriz aşamasında sizlere destek olmaya çalışacağım. Burada arkadaşlar öncelikle kısaca sizden TradingView'den bahsetmek isterim. Hemen şöyle Google'a gelelim. Şu şekilde T R A yazdığınızda arkadaşlar TradingView'i göreceksiniz. Burada karşınıza gelecek. Bu şekilde siteye giriş yapıyoruz. Evet. Açıldı arkadaşlar. Normalde burası ücretli bir site ama size bunun e, belirli bir süre nasıl ücretsiz kullanacağınızla ilgili kısaca bilgi vereceğim. Öncelikle buradan başlayalım. Buraya kayıt oluyoruz arkadaşlar. Kayıt aşaması basittir. Sadece adımları izleyip kaydınızı gerçekleştirdikten sonra karşınıza şu şekilde bir ekran gelecek. Burada otuz günlük ücretsiz kullanma hakkınız var arkadaşlar. Yani nedir bu? İçerisindeki birçok özellikten faydalanabileceksiniz. Özellikle içindeki indikatörlerden faydalanabileceksiniz. Sanal kartınızla otuz günlük seçimi yapıp burada otuz gün boyunca e, bu işlemi gerçekleştirebilirsiniz. Sonrasındaki aşamada para kazandığınız sürece e, buradaki Plus Premium paketlerden alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar çok değerli dediğim bu bilgi aslında bu zamana kadar gerçekten bunu niye bilmiyordum diyebileceğiniz derecede bir hissenin ne zaman nerede çıkışa başlayacağı ve çok iyi volümlü bir şekilde çıkışa başlayacağını sizlere gösterir bir analiz yöntemi olacak. Kullanması çok basit. Hiç bilmeyen arkadaşlarım dahi şu anda bu videoyu adım adım izlediklerinde artık kendileri de analiz yapabilecekler arkadaşlar. Trading sayfasına bu şekilde burada göstergeler kısmı var. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Buraya söylediğim Moving Average ismi. Siz Moving yazdığınızda da karşınıza şu gelecek arkadaşlar. N G All Moving Averages diye bir kısım gelecek. Hemen tıklıyoruz buna.
Burada iki tane açtı. Hemen bir tanesini kapatalım. Gördüğünüz şekilde böyle beş tane bir çizgili bir grafik attı arkadaşlar. Hemen şimdi bununla ilgili bir düzenleme yapıyoruz. Bir tane çizginin üzerine, üzerine geliyorsunuz. Tıklıyorsunuz arkadaşlar çift. Burada gördüğünüz gibi beş tane çizginin renkleri ve şekilleri çıktı. Hemen bunun bir tanesini kapatıyoruz. <coughs> Pardon. Burada M bire tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın burayı tamamen sağa doğru şeffaflığı. Şurada en kalını seçiyoruz. Rengi tamamen yeşili seçiyoruz arkadaşlar. Buna tamam diyoruz. Hemen ikincisine geleceğiz. İkiyi mavi seçiyoruz arkadaşlar rengini. Yine şeffaflığı yüzde yüze getiriyoruz. Burayı kalın çizgi yapıyoruz. Tamam diyoruz. Üçüncüsü, hatta bir saniye bunu kırmızı yapalım. Üçüncüsünü mavi yapacağız arkadaşlar. Hemen burayı da kalınlaştıralım. Evet. Dördüncüsünü siyah yapıyoruz arkadaşlar. Bunu da tamamlıyoruz. Şimdi burada girdiler var arkadaşlar. Birinci E M A'ya yedi yapıyoruz. İkincisine yirmi yapıyoruz arkadaşlar. Üçüncüsüne elli yapıyoruz. Dördüncüsüne yüz yirmi yapıyoruz arkadaşlar. Beşinciyi siliyoruz. Tamam dedik. Evet, şimdi şeklimiz tamamen düzeldi. Şimdiden sonraki söyleyeceklerime çok iyi dikkat edin arkadaşlar. Çünkü bu bütün hepsinde geçerli olacak. Buradan şunu gizleyebilirsiniz.
Çok basit bir analiz yöntemi arkadaşlar. Ama o kadar etkili ki şimdi göreceksiniz anlattıktan sonrasında ne işe yaradığını. Bu arada hiç bilmeyen arkadaşlarım şu şekilde bakın daraltabilirsiniz. Hemen şuradan da kısıtlarsak geri kalan kısmını görmüş olacaksınız burada. Şöyle iyice daraltalım. Evet. Böylelikle grafiğin geçmiş yıllardakinden itibaren göreceksiniz. Şimdi önemli konu burası arkadaşlar. Çok iyi dikkatli dinleyin. Sizden ricam budur. Şimdi ne yaptık? Burada renklendirmeleri yaptık değil mi? Buradaki çizgiler için. Şimdi burada dört tane rengimiz var arkadaşlar. Yeşil, kırmızı, siyah ve mavi. Bir hissenin arkadaşlar yukarıya gidebilmesi için bu yeşil çizginin, bakın takip edin, alttan gelip bütün çizgileri kırdığı yer. Şurası bakın çıktığı yer. Burayı işaretleyelim. Buradaki çıkışta arkadaşlar mutlaka hisse yukarıya doğru yöne hareket edecektir. Bakın gördüğünüz gibi burada bir çıkış olmuş. Yeşil çizgi hafif aşağıya doğru kırıldığı yerde de aşağıya düşüşün başladığını göstermektedir. Şimdi burada bu hissede biraz daha dar açıda görüyorsunuz. Hemen başka bir hissede size daha net anlatayım bunu. Evet. Burada biraz daha net. Ve hepsinde geçerlidir arkadaşlar. Bu dolarda, euroda, e, döviz cinsinde, forex'te, kriptoda aklınıza gelebilecek hepsinde geçerlidir bu. Onun için e, bu analizi dikkatlice dinleyin ve kendiniz artık bundan sonrasında bir hisse ya da kripto, döviz, dolar çıkacak mı çıkmayacak mı sorusunu kendiniz bulacaksınız. Bakın yeşil çizgiye aşağıdan geliyor. Buraya kadar işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Bütün hepsini geçtiği yer. Evet. Burası bizim bu hisse için yeni alım noktası, yani çıkış noktasını göstermektedir arkadaşlar. Bize yol gösterici olaraktan. Bakın görüyor musunuz? Ne kadar potansiyelli bir çıkış. Evet, hissenin geçmişine bakalım. Bakın burada da bir çıkış var. Çıktığı yerde ciddi bir yükseliş var. Sonrasında aşağıya düşmüş. Geriye doğru gittiğimizde de aynısını göreceksiniz. Önemli olan bu yeşil çizginin üste doğru çıkması arkadaşlar. Bakın burada kısada hemen hızlı bir şekilde hareketle aşağıya doğru inmiş. Aslında siz bu yeşil çizgiyi aşağıya şurada gördüğünüz anda da, kırdığını gördüğünüz anda da bu hisseden çıkacağınızı algılamalısınız. Çünkü bakın gördünüz mü? Kırıp aşağıya doğru sert düşüşler gerçekleşmekte. Hemen bakın burada da bir geçmiş tarihte Hemen burada yeşil çıkmış. Diğerlerinin hepsini geçmiş. Sonrasında yükselmeye devam etmiş. Yeşil üstte kaldığı sürece arkadaşlar ciddi bir manada yükseliş var demektir. Ve bunu buradaki listede seçeceğiniz hangi hissede uygulamak isterseniz bu böyle olacaktır arkadaşlar. Örnek bir tane Doğu Boru açalım. Bakın. Gördüğünüz gibi aşağıdan yeşil hepsini kırıyor çizgilerin. Geçtiği yerde yükseliş başlıyor. Bakın aşağıya kırdı. Hatta kırmızıyla kesişme yerinde burada satış yapabilirsiniz. Çünkü düşeceğini gösteriyor. Tekrar bekliyoruz, almıyoruz. Ta ki ne zamana kadar? Bugüne kadar. Güncelinde aslında yeşil çizgi üstte seyir yapıyor. Bu düşüş gözükse de arkadaşlar burada yükseliş devam edeceğini şimdilik görebiliyoruz. Bir hisse daha seçelim. Bakın mesela artı beş gitmiş Okto hissesi. Gördünüz mü arkadaşlar? Yeşil daha yeni çıkmışmış. Yani siz buna cuma gün ya da perşembe gün bu grafiğe bakmış olsanız da bu yeşilin burada yukarıya doğru çıkışını göreceğiniz için o gün için bu hissede bir yükselişi bekleyebilirsiniz. Bunu tabii kısa dar anlamda da bakmak gerekiyor. Seans içerisinde de görebilirsiniz. Mesela dört saatlik. Bakın dört saatlikte daha net belli arkadaşlar. Günlükte oynayan arkadaşlarım için özellikle. Burada yakalayabilirdi bu hisseyi, öyle söyleyeyim size. Ve hepsinde geçerli dedik. Tofaş'a bakalım. Bakın şimdi düşüşü göreceksiniz. Gördünüz mü kırılmayı? Burada yeşil aşağıya hafif kırdığı için satış pozisyonuna geçmiş. Bir ikinci fikir olarak da bu yeşil bu kırmızıyı kırar da aşağı hafif eğilimli yaparsa daha çok sert düşüş. Böyle kademe kademe aşağıya gelir arkadaşlar. Ama kırıp burada bekler de hafif üste doğru, yani şuradaki gibi düşünün deyip yukarıya kalkarsa tekrar yükselişin başladığını anlayabiliriz. Dediğimiz gibi bu hisselerde değil sadece kriptoda da olabilir. Özellikle B T C'ye bakalım arkadaşlar. Kripto oynayan arkadaşlar için. Bakın B T C U S D T'nin ne zaman gerçekte çıkması gerektiğini burada görüyoruz. Bakın ilk çıktığı, ilk kırdığı yeşili sonrasındaki yükselişi görüyor musunuz arkadaşlar?
Tekrar burada yeşil boynunu kırmış ve aşağıya doğru eğilim. Burada mesela e, short pozisyonları açılıp aşağılar beklenebilir ki yeşil bütün hepsinin altında seyrettiğinde devam eder arkadaşlar bu düşüş. Burada da aynı. Şu anda kripto özelinde söyleyeyim. Bu yukarıya kırmadığı sürece arkadaşlar daha verimli bir çıkışı beklemek burada yanlış olur. Tabi buna bir e, günlükte bakmak gerekiyor. Bakın düşüş devam edecek gözüküyor. Haftalıkta bakın arkadaşlar. Test edin. Yani bütün hepsini bu şekilde test edebilirsiniz. Bir aylığına bakmak istiyorum ben sizin için. Evet. Aylık pozisyonda gördüğünüz gibi aslında B T C <clears throat> çıkış yapacak gibi gözüküyor. Yani e, şu tarihten itibaren, bakın iki bin yirmi dörtten itibaren aylık bazda bir yükselişi öngörmüş. Aslında kriptonun daha yukarılara gideceğini söylüyor. Fakat biz kısada pozisyon aldığımız için ya da aylık, haftalık pozisyonlarda aldığımız için bakın görüyor musunuz? Haftalıkta düşecek. Yani kırmış ucunu. Kırmızıya değmek üzere aşağıya doğru inebilir. Biz buralarda ne yapıyoruz arkadaşlar? Kendimize önlem alıyoruz. Temkinli hareket ediyoruz. Bu arada size bir de şurayı anlatmış olayım. Burada arkadaşlar bu otuz günlük aboneliği aldığınızda kendinize hemen şuraya bir artıya basıyoruz. Sembol eklemek istediğiniz, yani aramak istediğiniz hisseyi buradan e, örnek verelim. T-Track diyelim. Burada gördünüz ya arkadaşlar. Burada şunun gibi bir artı oluyor. Bu artıya bastınız mı hemen bu listeye ekliyor. Bir örnek diyelim size. Hemen bir saniye. Yeni liste oluştur diyeyim. Yeni listemize bir isim verelim. Nokta analiz iki diyelim. Siz kendiniz herhangi bir isim koyabilirsiniz. Bakın bu şekilde boş geliyor arkadaşlar. Tek yapmanız gereken, sadece borsadaki hisseleri getirmek istiyorsanız buraya gelebilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi bütün İ M K B'deki hisseler geldi. Bunların içerisinden hangileri eklemek istiyorsanız bütün hepsini de ekleyebilirsiniz bu şekilde. Bakın şöyle artıya bastıkça sağ tarafa doğru listeleyebiliyorsunuz. Burada tamamını bu şekilde ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunun aslında toplu ekleme şekli de var ama siz hangisini eklemek istediğinizi bilmediğim için bu şekilde tek tek gidebilirsiniz. Ve hızlı bir şekilde ne yapabilirsiniz? Bu grafikle tarama yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Evet, burada kendimize bir fikir. Türk Hava Yolları birkaç gün öncesinde bunun al vermişmiş. İlk çıktığı yerlerde alım yapmak önemlidir arkadaşlar. Devam ediyor. Şu bugünkü düşüşü burada tamamlayabilir diye kendimize fikir edinebiliriz. Hemen bir diğer ise bu şekilde bakın hızlı hızlı tarayabiliriz. Aslında gördüğünüz gibi bakın bu geliyor. Sasa aşağıdan geliyor. Bu yeşil çizgi özellikle bu yukarıya çıktığında daha ileriye doğru hareket edeceğini algılayabiliriz. Ama bunu günlükte bakın. Ben şu anda haftalıktayım. Daha net bilgi versin size. Gördüğünüz gibi şu Sasa'nın ilk hareketini yakalamış olabilirdiniz arkadaşlar. Yeşilin ilk çıktığı yerde. Bakın. Ereğli'nin yükselişi halen devam ediyor. Bu şekilde hızlı hızlı kontrol edip mesela Pegasus'un düşeceğini, nasıl düşeceğini öngörüyoruz. Yeşilin kırmızıyı kırdığını, aşağıya doğru ineceği için bu düşüş devam eder deyip hızlı bir şekilde bütün hisseleri, istediğiniz her hisseyi analiz edebilirsiniz. Bu çok değerli bir bilgi arkadaşlar. Ee, bunu kanallarda veya herhangi bir yerde bulacağınızı tahmin etmiyorum. Ee, geçmiş yıllardaki deneyimime dayanarak söylüyorum. Bunu çok detaylı bir analiz yaptıktan sonra tespit ettiğim bir sistem. Bunu bu kanalda paylaşıyorum. Lütfen abone olmaya, alarmlarınızı açmaya devam edin. Çünkü sizlere bunun yanında, bunu öğrendikten sonrasında bir hissenin buradan nereye gidebileceğini ya da nereye düşebileceğini gösterecek diğer indikatörleri de sizlere bu şekilde eğitim vererekten öğretmeye devam edeceğim. Borsada kimsenin zarar etmesini istemiyorum. O yüzden dolayı beni takip etmeye devam edin arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.